Bu hafta Formula 1'in ilk gece pistinde Singapur'dayız. 2008 yılından beri Formula 1 takviminde yer alan Singapur GP bu haftada eRacing Türkiye ile ekranlarda olacak. 5063 kilometrelik uzunluğu ve 23 virajıyla oldukça zorlu geçecek olan yarışta pilotlarımız kıyasıya bir mücadeleye tutuşacaklar. Tolga Özbenli 5. haftaya girerken 134 puanla ilk sırada, Kaan Karahan 117 puanla arkasında ve Ulaş Özyıldırım da İtalya'daki cezasından sonra 77 puanda kalarak 3. sırada. Ferrari'ler ne kadar zorlasa da Red Bull takımlar şampiyonasında ilk sırayı korumayı başardı. Mercedes şampiyonluk mücadelesinden kopmuş gibi görünüyor fakat Singapur'da bu durumu tersine çevirebilir. Perşembe günü 21.30'da canlı yayında.